Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde dört yıl önce meydana gelen silahlı kavgada dört kişi ölmüştü. Vali Abdullah Erin görevden affını istediği yönündeki iddialara açıklama getirdi.
Vali Erin o iddiaları yalanladı. Olayla ilgili bugün bir gazetede çıkan Urfa Valisi Abdullah Erin'in de hadiseler nedeniyle rahatsız olduğunu, Cumhurbaşkanı ile konuşup görevden affını istediği yönündeki iddialar üzerine Şanlıurfa Valiliğinden açıklama geldi. Bugün bir gazetede yer alan "Devlet mi kazanacak, çapulcular mı" başlıklı köşe yazısı ile ilgili olarak aşağıdaki açıklamanın yapılmasına gerek duyulmuştur. İlimiz Suruç ilçesinde iki bin on sekiz yılında meydana gelen ve dört kişinin hayatını kaybettiği olayla ilgili olarak Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşüp görevden affımı istediğim yönündeki ifadeler kesinlikle gerçeği yansıtmamakta olup Sayın Cumhurbaşkanımızla bu meyanda bir görüşmem olmamıştır. Söz konusu olayla ilgili başlatılan adli süreç ise halen devam etmektedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulu.